Lala sen beni burada bir bekle. Ben şu taciz davasıyla ilgili Zeynep'e bir zarf atacağım. Ay zarfım kaçtı. <laughs> Hayırlı işler yavru ceylanım. Ya zarfın peşinden gideyim dedim. Eczanın içine düşüverdim ya. Dur ben sana babamın afişlerinden bir tanesini getirivereyim.
Eğer zarfını aldıysan çıkabilirsin Bilal. Ha ya da istersen ben dışarı doğru atayım peşinden gideceksen.
Yok, ee, Zeynep'ciğim. Sen okumuş kızsın. Sana bir şey danışabilir miyim? Eğer biri seni taciz etse dava açar mıydın?
Hayır, açmazdım.
Burası bir açmaz. Boşuna mı okudun onca okulu? Neden açmıyorsun? He? E yani ben kız olsam okumamış olmama rağmen gider açardım davamı, hakkımı aklardım.
Abim haklayacak seni bir gün zaten.
Hiçbir korkum yok. Seni çok seviyorum. Rüyalarda bile görülmeyecek. Lala, bu taciz olayı güzel de ispat etmesi çok zor. Kirişçilerin bayrağını yarıya indirmek için daha böyle elle tutulur deliller lazım. Aha! Ne avuçluyorsun oğlum batakhanede? Allah Allah! Anam. Kirişçilerin sütlaç damadı kaymak tutmuş. Çıkar pikselleri Lala. Çeki çekiver, çeki çekiver. Çekiver oh. Çekiver. Çeki çeki. Ana.
Vallahi bak acıtacağım canını ha. Gidiyorum. Mürsel oğlum nereye?
Lala, Pasifik'in bendeki fotolarını da sana yolluyorum, tamam mı? Şimdi al, bunları kocaman çıkarttır. Hatta Photoshop'la kızın memelerini daha da büyüt ki bizim Pasifik iyice küçülsün. Lala, Eko muhtar olduğu gün minarelerin arasından beyaz bir ışık çıkacak. İşte o ışık beyaz eşya ışığı. Beyaz eşya tükanı bizim olacak. Belki, belki o gün mikserimin tırpanına bir sefalet konacak. İşte o gün son gülen ben olacağım. Hadi git fotoları bastır. Ben de Zeynep'e bastırayım. Geliyorum.
Yine niye geldin Cevahir?
Seçim kampanyası yaparken çok yoruldum. Başım ağrıdı damacanam. Eğer bir bardak su verirsen ilacımı içeceğim.
Allah Allah, bakkallarda su yok muydu?
Vardı. Ama benim ilacım sendin. İlaç bulunca bari suyum sen ol istedim. Sulu boyam.
Sana seçim vaadinde bulunmaya geldim Zeynep'ciğim. Seçim vadisi pusur... Aa. Bu apartman aidatının ne işi var burada?
Sana mı soracağım cüzi Bilal? Biz Zeynep'le birbirimizi seviyoruz. Bir beş dakika uğradım birbirimizi sevelim diye. Şimdi check out!
Yok öyle bir şey Cevahir.
Tabii ki yok öyle bir şey, sefalet. Zeynep beni seviyor ama açılamıyor bana. Zeynep'ciğim, şu ileride boş bir arsa var canım. Gel gidelim oraya da bana orada bir açıl.
Sayacımı attırtma benim sigortalı Bilal. Eğer seni bir daha Zeyzey'in evinde görürsem... gömmeli banyoya gömerim seni fayans motifi gibi ona göre.
Buranın tapusu bende, kapısı da ahanda burada. Çok açlık sınırındasın. Tokluğa geçerken görmeyeyim seni. Hadi, yürü hadi.
Sana var ya çıt çıtlı kefen dikerim ha!
Öderim cenaze masraflarını senin.
Ya, ya, ya durun ya durun! Hemen çıkın dışarı. Yoksa yemin ediyorum babalarınıza haber veririm. Bir daha da sakın benim evime öyle paldır küldür gelmeyin.
Gidiyorum. Bu seçim senin için de bir kampanya olsun Zeynep. Kimin daha güçlü olduğunu görürsün belki.
Ağrı kesicimi içmeye gelmiştim, ağrı kesitim. Tabletim.
Cevahir, yemin ediyorum böyle davranmaya devam edersen o taciz davamı geri çekmem, rezil olursun.
Eğer beni bu evden kovarsan bu ilacı fitil olarak alırım, bunu bilesin.
Yürü Cevahir.
Kullanmaya başlıyorum şimdi.
Ay Allah'ım ya.
Çok büyük bir ikilem içindeyim Lala. Birlem. Eğer ki bu Cevahir denen ezik Zeynep'imi taciz etmişse ve Zeynep'in bu Cevahir denen eziğe taciz davası açmışsa muhtarlık kesin bizde. İkilem. Yok, eğer ki böyle bir şey olmamışsa ki olup olmadığından da çok emin değilim, bunu ispat etmek çok zor. Eğer ki böyle bir şey olmamışsa ama ben kendimi olmuş gibi ortaya atarsam çok büyük ucuzluk olurum. Ama bunu anlamanın bir yolu daha var. O da şu. Zeynep'e daha büyük bir zarf atacağız. İşte zarf. Bu gördüğün büyük zarfı mahkemeden geldi diyerekten Zeynep'e vereceğim. Eğer kim Zeynep ne mahkemesi derse taciz davası yok. Ama yok, eğer ki zarfı benim elimden alıp da bana çemkirirse taciz davası var.
Bilal yine ne işin var senin burada? Ya ben daha yeni değiştirdim kilidi ya.
Kilidi değiştirdiğin anahtarcı da bizim kiracımız. Tut bakalım hobalam. Neyse. Buraya seni sevdiğimi söylemeye gelmedim. Zaten sana mesaj atmıştım bugünkini.
Bilal, çıkın dışarı. Vallahi polise haber vereceğim. Artık sabrımın sonu.
Ya dur, ne hemen öyle kızıyorsun, kemer çanta görmüş timsah gibi ya. Allah Allah. Bir zarf gelmiş, postacı adresi bulamayınca bana verdi, ben getirdim. Al. Mahkemeden geliyor.
Allah Allah. Posta güvercini misin sen? Yeter, gerçekten sinirleniyorum. Çıkın dışarı. Çıkın. Çıkın, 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 çıkın.
Rahatsız ettiysem rahatsız oldum. İyi gece.
Lala, yargıcın tokmağının sesini duydun. Taciz davası var. Şimdi ben o tokmağı ıslatıp seçim tartışmasının olacağı gün Cevahir denen yer fıstığının belinin anlacına indireceğim.